Duvarlarda kapı pencere boşluklarını açma. Ee, duvarları hiç kapı pencere boşluğu yokmuş gibi açtıktan sonra elimizdeki etüt üzerinden ya da var olan plan üzerinden kapı pencere boşlukları yerlerini belirliyoruz. Mesela şuradaki pencerenin yerine bakalım. Dış duvarın köşesinden itibaren yüz yirmi santim alınması gerekiyor. yüz yirmi santim bir bölü elli ölçeğinde iki santim dört milim yapar. Şu köşeden itibaren iki santim dört milim şuraya işaretliyoruz. Penceremizin eni yüz elli santim, üç santim yapar. bir bölü ellide buraya üç santimi işaretliyoruz. İşaretledikten sonra bu kısmı şu şekilde boşaltıyoruz. Aynı şekilde diğer taraftaki ölçülere bakıyoruz. İki pencere arasında iki yüz on santim mesafe varmış. iki yüz on santim dört nokta iki yapar. Bakın orada işaretliyoruz. Penceremiz yüzlük pencereymiş. iki santim yapar. iki santim buradan işaretledik. Bu şekilde. Burayı da yine bu şekilde silip pencere oturtacağımız kısmı boşaltıyoruz. Aynı şekilde ben daha önceden işaretlemiştim. Yatayda ve düşeyde duvarların üzerinde bulunan kapı ve pencere yerlerini işaretliyorum. Bu şekilde işaretledikten sonra da buraları boşaltacağız ve buralara kapı pencere yerleştireceğiz. Evet, şimdi düşeydeki kısımlara bakalım. Buraya iki metrelik bir pencere yapılmış. Duvarımızın köşesinden itibaren elli santim, yani bir santim yapar. Ölçüsünü şuraya çiziyoruz. iki metrelik bir penceremiz var. iki metre bir bölü elli ölçeğinde dört santim yapar. Çizdik. Yine alt tarafta V C lavabonun penceresi var. Proje üzerinden onu da çizdik. Alt tarafta odanın penceresi var. Orayı da çizdim. Yukarı tarafta. Evet, şimdi kapılara geçelim.
Şuraya baca koyacağımız için burayı daha geniş aldık. Apartmana ana giriş kapımız, daire giriş kapısı burası. Evet. Daha sonra bu kısımları şu şekilde silerek buraya çizeceğimiz kapı pencere öncesinde bu kısımları boşaltıyorum. Şurada eksik kalmış. W C lavabonun kapısı, penceresi. Bu da merdiven kovasının penceresi buraya kadar. Banyonun penceresi. Evet, şurada balkon kısmındaki kapılarımız, pencerelerimiz var. Balkona çıkış. Bunları da temizleyelim. Şurada bir kapı yerimiz var. Arada bir duvar var. Şurada minik bir pencere var yine. Şurada da yine bir pencere yerimiz var. Şurada kapı yerimizi unutmuşuz. Bir de bu odadan dışarıya çıkış kapımız var şurada. Evet. Böylelikle projemizde, kat planımızda var olan bütün kapı pencere yerlerini belirledik ve bunların e, kapı pencere çizebilmesi için yerlerini boşalttık.